Çam terebentin yağı bazı çam ağaçlarının reçinesinden yapılır. İlaç olarak kullanılır. Terebentin yağını reçine olan terebentin sakızıyla karıştırmayın. Eklem ağrısı, kas ağrısı, sinir ağrısı ve diş ağrısı için cilde terebentin yağı sürülür. Detoksifiye edici bir bileşen ve doğal dezenfektan olarak masaj yağı karışımlarında, ev temizlik ürünlerinde ve oda spreylerinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Kan akışını uyarabilir ve iltihapla ilişkili ağrılı kaslarda veya eklemlerde şişliği, hassasiyeti ve ağrıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Bu yağ berrak renksiz ila açık kehribar renkli sıvıdır. Çoğunlukla üçüncül ve ikincil terpen alkoller içerir. Çam ağaçlarının odunlarından ekstraksiyon veya buharla damıtma yoluyla üretilir. altmış derecenin altında parlama noktası vardır. Sudan daha az yoğun ve suda çözünmez. Bu nedenle su üzerinde yüzer. Buharlar havadan ağırdır. Terebentin, çam reçinesinden veya sakızdan çeşitli pinus cinsi bir ağaca vurulmaktan damıtılır. Bir ağaca dokunulduğunda herhangi bir zarara neden olmaz ve yirmi yıl veya daha uzun bir süre boyunca kullanılabilir. Kauçuk, kılavuz çekme gibi benzer bir işlem ağaçtan çok daha yavaş olsa da bir fincan ve oluk sistemiyle toplama için kullanılır. Damıtmadan sonra her yıl istenen iki ila üç kilo toplanır. Geriye kalan yaklaşık yüzde yirmi terebentin yağı ve yüzde yetmiş reçine vardır. Arkada kalan katı yan ürün kimya ve ilaç endüstrilerinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Akciğer ve genitoüriner enfeksiyonlara, sindirim şikayetlerine yardımcı olduğu ve romatizmal veya nevraljik ağrı ve cilt rahatsızlıklarının tedavisi için haricen yardımcı olduğu söyleniyor. Ağrı ve sızılar, öksürük ve soğuk algınlığı ilaçları için birçok merhem ve losyonda uygulayın. Düşük irritite ile kolayca ve emilir. Diğer yağların eklenmesini ve emilmesini desteklemeye ve arttırmaya yardımcı olur. Yanıcı olan bu yağ genel olarak bergamot yağı, sedir ağacı yağı, adaçayı yağı, selvi yağı, okaliptüs yağı, buhur yağı, greyfurt yağı, ardıç yağı, lavanta yağı, limon yağı, mercan köşk yağı, nane yağı, biberiye yağı, sandal ağacı yağı, çay ağacı yağı ve kekik yağı ile iyi şekilde eşleşir. Çam terebentin yağı nasıl kullanılır? Bu yağ haricen ciltte ve saç için kullanılır. Bu yağı bir taşıyıcı yağda seyrelterek haricen kullanmanız gerekir.
Çam terebentin yağının yan etkileri. Bu yağ dikkatli bir şekilde kullanılmalıdır. Bu yağı kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Çünkü yan etkileri vardır. Alerjik bünyelerde ciltte ve saç derisinde tahriş ve yanma olabilir. Bu yüzden kullanmadan önce yanma testi yapmanız gerekir. Hamile ve emziren anneler, küçük çocuklar, astım hastaları, akciğer hastaları ve boğmaca hastaları bu yağı kesinlikle kullanmamalıdır. Çam terebentin yağını aktarlardan ve güvenilir internet sitelerinden satın alabilirsiniz.